Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak yapacağımız dersi Allah kabul etsin inşallah. İmanımızı inkişaf ettirsin. İmanımızı ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin derecesinde Kitab-ı Kebir kainatı, kainat kitabını aynel yakin derecesinde görmeyi nasip etsin abi. İnsanın yaratılış gayesi, Kur'an'ın ifadesiyle ben insanları ve cinleri beni tanısınlar ve bana ibadet etsinler diye yarattım diyor Cenab-ı Hak. İnsanın ilk başta yaratılış gayesi Cenab-ı Hakk'ı tanımaktır. Yani marifetullah, muhabbetullah, lezzeti ruhani, sonra ibadetullah gelir. Yani insanın yaratılış gayesi Cenab-ı Hak, maksat-ı ilahi, insandan maksat Cenab-ı Hakk'ı tanımaktır. Yani ona marifetullah diyoruz. Hatta Üstad on birinci sözde Risale-i Nur Külliyatında diyor, her cemal ve kemal sahibi kendini görmek ve göstermek ister sırrınca. Cenab-ı Hak da diyor kendi esma-i ilahiyi, kutsi sıfat-ı sübhaniyesini göstermek için bir meşher açması lazım. Esma-i ilahiyesini, o esma-i ilahiye ve sıfat-ı kutsiyesini o esmalar aynasında göstermesi lazım. Bu istidat-ı kabiliyet insanda da var. Çünkü en cami insan, esma-i ilahi en cami varlık olduğu için bu görmek ve göstermek olayı insanın kendisinde de var. İnsanda da kendi güzel kabiliyetlerini, istidat ve kabiliyetlerini hem görmek hem de göstermek istiyor. Aynen onun gibi Cenab-ı Hak da kendi güzel isimlerinin, efendim bir yerde bin bir esma diyor. Kur'an'da doksan dokuz esma geçiyor. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın isimleri sonsuzdur yani. Çünkü kendisi ezeli ve ebedi olduğu için esma-i ilahiyesi de sonsuz. Dünyada esma-i ilahiyesi efendim kısıtlı olarak, perdeler olarak tecelli ediyor. Ama alem-i ahirette, ebedi cennette esma-i ilahiyesi sıfatı sonsuz olarak tecelli edecek. Cenab-ı Hak cümlemizi oraya görmeyi nasip etsin. Burası tatma yeri, ahiret esma-i ilahiyenin daha şaşalı bir derecede cennette görme yeri. Çünkü Cenab-ı Hak göstermek istiyor yani. Hani diyor o gizli hazinelerini diyor, o zişan olan kudret-i ezeliye o gizli hazinelerini ne yapmak ister? Göstermek ister yani. İşte dünyada bir hazine, içinde neler var neler yok gösteriyor. O esma-i ilahiyenin ufak numunelerini burada gösteriyor. Ama Cenab-ı Hak ebedi olduğu için sonsuz ebedi olan bir zat dünya ile münhasır kalır mı abi? Kalmaz. Elbette onun şanına layık, onun uluhiyetine layık, onun azametine layık diyor Risale-i Nur'da bir dar-ı saadet açması lazım.
Bak onun e, efendim azametine layık. Cenab-ı Hakk'ın azameti nasıl? Yalnızca bizim galaksimizde ne kadar yıldız vardı? üç yüz milyar. Kainatta en az üç yüz milyar galaksi var. üç yüz milyar çarpı üç yüz milyar. Ve şu anda bilim adamlarının bulduğu bu. Daha kainat daha da genişliyor yani. E böyle bir saltanat, böyle bir saltanat sahibi olan Cenab-ı Hak kendinin izzetine layık bir sofra açması lazım. Dünya, yani bu neye benziyor biliyor musun abi? Çok zengin bir insanın ufacık bir sofra açması gibi yani. Zengin kendi zenginliğine layık ne açar abi? Sofra açar. Dünya sofrası onun azametine, izzetine nedir? Küçük. Ya, ama ahirette onun azametine, onun uluhiyetine layık bir derecede sofrası tam inam-ı ihsanisi daha şaşalı bir derecede gösterir. Neden? Cenab-ı Hak öyle dünyayı diyor ben diyor ahirete bir fihriste yaptım. Yani ufak bir numune yaptım. Gösteriyor, tattırıyor. Ahirete tam gösteriyor. Şimdi inşallah burada hani e, Risale-i Nur Külliyatında aklın nuru